Hayırlı günler. Bugün ben kısır yapıyorum. Mira, e, Rana kek yaptı havuçlu cevizli. Ben de kek e, kısıra ıslattım düğüyü. Salatasını doğruyorum. Hemen doğrayıvereceğim. Bugün de böyle aparatif yiyeceğiz. Haydi bakalım. Malzemeleri hazırladım. E, şeyin yağını döktüm. Kısır düğünü. Malzemeleri doğrayıp içine atıvereceğim. Bugün de böyle yapalım dedik. Bugün öğünümüzde kısır kek var. Belki canımız çekerse, canım çekerse belki şey yapabilirim yanına. Mücver. Geçen gün çekim yaptım. <clears throat> Temizlik çekimi. Dün uzun süreli yaptım. kırk dakika falan, kırk beş dakika sürdü. Ama telefonum çekmediği için atamadım. Bak yani çektiği gibi göründü ama sorun oldu. Maalesef atamadım. Temizlik yine önümüzdeki hafta tekrar çekip atacağım. Bazıları şey böyle temiz de kahverengi kahverengi. Uçları onu aldım. Ben bunu ayrı mı koysam acaba? Ayrı koyayım. Düğüden sonra şeyden sonra, baharatlardan sonra karıştıracağım. Buraya bakarken ben yavaş yapıyorum niyeyse. Aslında hemen hızlı hızlı yaparım da. Böyle video çekerken niyeyse çok yavaş gidiyor. Aa, elim. Gerçekten elim gitti. Ah.
Taze fasulye pilav yapacaktım ama canımız istemedi. Böyle aparatif yapalım dedik. Şimdi Miray okuldan geldikten sonra biz bunları yiyeceğiz. Sonra şeye gideceğiz hep beraber. Kıyafet almaya. Ufak tefek kıyafet alacağız. Rana'ya, Miray'a, ablası alacak. Ben de ufak tefek bir şeyler alacağım. Beğenirsem. Biraz yorulacağız ama olsun. Aa! Hepsi çürümüş. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Aman biraz iri miri oldu ama idare eder. Şincik salçamı koyuyorum. Kavurmadan. Hop. Ba. Burası da niye ıslandıysa. Bütün sular buraya akmış. Salçamı koydum. Sonra kırmızı biber. Çok az. Kimyon.
Biraz karabiber koydum. Tuz koydum. Nane koydum. Döküverdim. Limon suyu. Ve biraz da limon yapayım. Ve biraz daha yapayım. Evet. Şunları kaldırayım. Kaldırdım. Kaldırdım. Elimle girivereceğim. Geçen gün yapmıştım ben kısır. Miray bayağı bir yedi. Dedim bugün de kısır yapalım. Rana'ya sordum. O da dedi tamam ben de yiyeceğim dedi. Epeydir yapmıyorduk. Yani geçen yaptım gerçi, daha öncedir. Uzun zamandır yapmamıştım. Miray bir üç tabak falan yedi. Geçen gün. Hoppa. Bunun yanına ne gider ya? Kısır, kek. Yanına mücver gider. Makarna yapsam ağır kaçacak. En iyisi şöyle ikişer parça <laughs> mücver yapayım.
Evet, karıştırıyorum sebzelerini. Ay nasıl karışacak bu ya? Çok doldu. Ay. Bir tadına bakayım. Bakayım şuradan. Tuzu az. Limonu az. Hı. Tuz. Çok az sirke koyayım. Limon suyu. Başka ne konuluyordu bu kısıra? Nar ekşisi olabilirdi de neyse. Yapmayayım, boşver. Rengi kararmasın. Bolca yaptım. Bolca. Dilara de gelecek galiba. Bolca yaptım. Bolca. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Hazır. Daha şurada da bulaşıklarım duruyor yıkanacak. Makine açacağım sonra. Hallolur be. Her şey hallolur be. Ne yapalım? Ne yapalım be kardeşler, dostlar, arkadaşlar. Kek pişti mi? Anneciğim video çekiyorum, bir dakika. Görünmüyor ama kek pişiyor bu arada. Haydi herkese hayırlı günler. Şimdi spor yapacağım. Bir şey yemeyecektim. Kısır yedim. Neyse azıcık bir şey olmaz. Selamlar, sevgiler.